Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda sizinle Şah Hint savunmasına bir giriş yapacağız. Şah Hint savunmasını kısaca şöyle özetleyebilirim. Patlamalara hazır savaş hali. Yani müthiş bir gerilim oluyor tahtada. Siyahlar merkezi kapatıyor. Daha sonra şah kanadına bir atak başlatırken beyazlar ile vezir kanadından bir karşı oyun hazırlıyor. Gerçekten simetrik olmayan bir yapı oluştuğundan dolayı tahtada çok ciddi bir gerilim oluşuyor. Bu açılışı arkadaşlar dünya şampiyonlarından Garry Kasparov, Bobby Fischer gibi çok efsanevi oyuncuların repertuarındaki ilk sıradaki açılışlardan biriydi. O yüzden bu açılışı bilmeden arkadaşlar satrancımızı geliştiremeyiz. Yani bu açılış, bir, bu yapı özellikle bu piyon zinciri dediğimiz bu yapı birçok açılışta görüyor. İsterseniz arkadaşlar bir an evvel başlayalım. D dört, at F altı, C dört, G altı, at C üç, fil G yedi, E dört. Evet arkadaşlar, E dört sürüşüne D altı hamlesi önemli. D altı sürüyoruz. E beş sürüşünü en azından biraz durdurmak istiyoruz burada. Şimdi burada E beş sürersek kırıyoruz. Kırdıktan sonra vezirle veziri kırıyorum. Şah, yani kısaca şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu hamle arkadaşlar o kadar iyi değil. Burada attan aldıktan sonra büyük ihtimal at G dört, E beşe bir baskı var. F dört tarzı bir hamle yapıldıktan sonra arkadaşlar siyah karelerde biraz sıkıntı oluşabiliyor. O yüzden e, bu açılışı da erken sürüşlere dikkat etmemiz lazım. O ilk olarak arkadaşlar diğer taşlarımızı geliştiriyoruz. Mesela E beş sürüşünü destekleyebilmek adına ilk olarak F dört oynanabilir. dört piyon atak diye geçiyor. Buna kısaca beyaz siyahlar kısa rok, at F üç, C beş ile siyahlar hemen cevap veriyor. Merkezi ilk olarak beyazlara bıraktı. C beş sürüşü ile özellikle bu çaprazı açmak istiyorlar. Burada D C beş alınırsa arkadaşlar vezir A beş burada güçlü hamle. Çünkü D çarpı C, pardon C çarpı D altı ile devam ederlerse at çarpı E dört gibi çok tehlikeli bir atak başlatıyor siyahlar. O yüzden burada e, beyaza bir an evvel fil D, yani fil D üç ile E dört'ü koruyup vezir çarpı C beşe siyahlar bu piyonu geri alabiliyor. Bu e, siyahların merkez parçalarını ve özellikle bu çaprazı açtığını görüyoruz. Karşı oyunları ciddi anlamda oluyor arkadaşlar bu yapıda. Bir diğeri de C beş sürüşüne D beş oynanır ise burada E altı ile Benoni konumlarına da gidebiliriz. E altı hamlesi de burada önemli bir hamle. Şahı, rakibin şahı merkezdeyse hemen merkeze açıp E hattından yararlanmak istiyor siyahlar. Benoni yapıları dediğimiz yapılara gidiyor. Buradan Şahin savunmasından Benoni'ne de açılışına da transpoze olabiliyor bu konumda. Evet, F dört ile başlarsa beşinci hamlede arkadaşlar bu tip bir konum oluşabiliyor. Bunu da detaylandıracağız dediğim gibi. Bir diğeri de klasik varyant dediğimiz D altıya at F üç ile başlayabilir. Kısa rok file iki, E beş. Evet, siyahlar yine merkezi E beş ile parçalamak istiyorlar. Burada D beş, D beş alınırsa arkadaşlar buna kırışmalı varyant diyoruz. Vezir çarpı D sekiz, kale çarpı D sekiz şeklinde oynanıyor. Burada arkadaşlar fil G beş ile eğer devam edersek ki bunları diğer videolarımda size göstereceğim. Burada küçük bir tehdit var. Bunu bilmemiz lazım. At D beş geliyor. At E beş istiyor. Açmaz alıyor. Yani burada kale E sekiz tek hamle oluyor arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bir diğeri de arkadaşlar burada fil D üç ile başlarsa bu çok fazla beşinci hamlede tercih edildiğini görmüyoruz. Burada eğer oynanırsa arkadaşlar kısa rok. Burada ana hamle at G E iki arkadaşlar. At G E iki hamlesini oynaması gerekiyor. Ama burada eğer doğal gözüken, yani normal gelişim hamlesi olarak gözüken at F üç yaparlarsa fil G dört, E üç, fil çarpı F üç, vezir çarpı F üç. Şimdi arkadaşlar burada beyaz kareleri D beş sürüşünden sonra tamamen kapatacağından dolayı siyahlar bu filden kurtulmak istedi. At C altı şu an D dörde bir baskı yapıyor. Fil E üç, at D yedi. Arkadaşlar burada D beş hamlesi ana hamle ama burada yapılan bir hata var ki at E iki hamlesi burada çift soru arkadaşlar. Çünkü at E beşten sonra burada siyah artı maçı kazanıyor. Çünkü eğer bunu yerse at E beş, ver veziri ver fili, vezir G üçe de at D üç, devamda at B iki alacak ve artık siyahlar için kazanç konum diyebiliriz. Bu numaraya lütfen düşmeyelim. Beşinci hamlede tercih edilen bir diğer devam yolu ise fil E iki hamlesi arkadaşlar. Fil E iki hamlesi de ilk olarak filleri geliştiriyor. Kısa roka fil G beş. Az önceki arkadaşlar konumdan biraz daha farklı bir durum var burada. Burada arkadaşlar ana hamle C beş sürüşünden ya da at altı ile başlıyor. Yani burada ikisini tercih edebiliriz. Ama burada direkt E beş oynanır ise bu hatalı oluyor arkadaşlar. Çünkü D E beş, D E beş burada az öncekinden farklı bir durum var. Şu an atımız açmazda. Şimdi vezir D sekiz, kale D sekizden fil F altı, fil F altıya at D beşten sonra arkadaşlar siyahlar bir piyon kaybediyor ki burada tek hamle at D yedi şeklinde düşünülebilir. At D yediden sonra da arkadaşlar siyahlar C yedi piyonunu kaybediyor ve bu da sıkıntı yaratacaktır. O yüzden arkadaşlar burada açılışın temel fikirlerini ve taktiklerini iyi bilmemiz gerekiyor.
Bunları eğer iyi bilirsek arkadaşlar en azından ne gibi temalar oluşuyor kısaca bir bilgimiz olsun. Daha sonra bu açılışı detaylandıracağız. Daha fazla hamleler incelemeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Evet arkadaşlar, Şah Hint açılışına da kısaca bir giriş yapmış olduk. Eğer siz de bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.